Ne alaka oğlum? Küfür eden yayıncılara sponsorluk gitmiyor mu?
Feed the beast, or be its meal.
Ne kadar tatlı değil mi? Baksana iblis çıkıyor. <laughs>
Aynen. Selam. Arkadaki ışıkları nasıl alıyoruz?
Let me give you a hug.
Ha? Arkadaki ışıkları nasıl alıyoruz? Anlamadım.
I return stronger than I left.
Yoldan atayım da iyi. Orman kampı korksun.
Niye korkmadı dostum? Çünkü ben vurdum.
Kanka orman bizi görüyormuş.
The seed hunts in the manner I choose.
Wow. Şunlara yoldayken bir tane çarpsak ya.
Ha evet. Yani şey W'ye basamıyor ama çıkınca o 5 saniye cooldown'a girmiyor. Korkutman gerek. Bak bak.
Ne oluyor oğlum şu an?
Monsters.
Bayağı canı az onun.
Tamam, dışarı çıkamayacak. Bizim için kafi bir durum.
Şuradan iki olalım. Dostum hayır. W açtım korkutursun diye.
Void rule number 1. Don't die.
No. Sıçraları yok, sıçra. Bitkinlik tutuştur. Şifa battı mı?
Forgiveness is hard.
Ucundan lan.
Hadi ah be.
Aldım lan. <laughs>
Aldın mı? Kaç oradan, kaç oradan.
Aa, bırakın beni.
Oğlum camp yiyeceğiz ama bu yaptığın yüzünden. <laughs>
<laughs> Vallahi istediği kadar köpürsün ama o biraz daha öne geçsin yeter.
Yok ya, Fiddle support güzel oluyor.
I came for the hunt. Stay for the
<laughs> Yorick trolldü de. Fiddle support güzel oluyor. Aa ne?
Ne oldu kanka?
Senin şeyinden aldı kalkanı.
O, alıyor kanka, bu da şey canlı gibi davranıyor ya ilke.
Saçmalık kardeşim. Beni ilgilendirmez.
Kill yiyebiliyor yani karakter.
Beni ilgilendirmez.
Karakter demişim. Hey beyefendi. Renekton nasıl ölüyor ya?
This is my purpose. Learn from it.
Ne bir korkut. Çaksam çok fazla farm var değil mi? Ölür müyüz ya?
Bunu öldürürüz. What the fuck?
Ha, daha şifası varmış. Öldü mü lan?
Çıkabilecek misin sıçra? Sıçran mı?
I was spared for a reason.
Ben de öldüm.
Yapma lan onu.
Oğlum sıçra at dediğimde atsan çıkacağız ne güzel bomboş. Niye zorladın?
Özgür abi ya.
O niye o kadar çok vurdu ya?
This skin lives on me and hunts with me.
Buna dalıyoruz diye Vayne de bize dalıyor. Ben Vayne'e korkut morkut tarzı bir şey atayım ya. Şey ama ejdere başladı ama.
Başlasın lane'imizi tek. Olaf bize, Olaf bize.
Yardım istedi ve Olaf bize geliyor kanka. Benim kuklayı korkuttu.
Oğlum girdi girdi girdi.
Aa.
Şuna korkut at gelirse.
Exploit their mistakes.
Attım ama.
Kestim Olaf'ı.
Temiz.
Bitkinliğim var Vayne'e.
Ama fightlayamayız kanka, fightlayamayız ya, güçlüler. Yine iyi gibi. Nasıl çok rahat.
Bunlar alınca altı olacaklar.
O ne lan? Burada ne var?
Exploit their mistakes.
Çık çık dümdüz çık.
Found you.
Biliyor musun sen? Kanka?
Ona bir korkut atman lazım. Neyse Yuumi aldı beni.
Yoktu ki.
Olsun Yuumi aldı, sıkıntı yok.
Bye bye. See ya.
Helal.
Bir saniye Selim.
Uf, tamam elime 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 elime.
<laughs> Özgür abi desene bunlar hızlı hızlı.
There are 1,000 ways to die, and one way
Ne oluyor?
Sen alıyorsun diye almadım.
them.
Celladı.
Kanka mid rap.
This place is beautiful.
Sıkıntı.
I'm going to save it.
Bam.
Oy. Best Vayne in the egg.
Bir Q.
O ne lan? Çıkabiliyor musun?
Ultim var.
Korkutum yok, korkutum yok. Sustur attım ama. Ağır yer etkisi verdim. Korkut attım. Sustur attım. W bastım gene. Adam oh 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 paşam ne yaptı ya? Barımın içine gelirseniz alırım ikinizi de.
Ay. Ay.
Hayır ya. Ha, güzel timing dedi.
Ulti.
Abimiz. Ama abimiz biraz satmasa mıydı?
I survived the void, but here is where my story ends.
Bir anda döndü.
Bunu keselim. Bir tane Toyota bırak.
No abi yürüyeceği yöne attım. Korkuttuğun için alamadım. Neyse sıkıntı yok, reportlarız.
<laughs> Onu nasıl yatıştırıyor? Tipe bak.
Ben bunu kırarım abi. Lane'e yetişeceğim.
Fight or flight, only now I do not run.
Bu arada buraya atlarım ben. Atladım.
Korkutun yok mu onun?
Hı hı. Ona bekletiyorum ama.
EM 2 saniye.
Danger is real.
Sustur attım. Slow. Q 1 2.
Fear is an illusion. Two down.
Al kanka wave'in XP'sini tek başına, bir ejder'e yardıma gidelim şuna.
Mid'e hemen küçük ama küçük bir korku atalım midimize. Bekle bak, acele etme. Benim ultim var, bekle. Bekle paşam.
I can make a difference here.
Ha, ben gözüküyorum galiba.
Aa, ben de gözüküyormuşum size bakarken.
Ay babanı.
Fark etmedim ya.
Exploit their weakness.
Fiddle çok güçlüsün. Aptal çar. Sustur.
Feed the beast, or be its meal.
Kankam base attım. Hextech'im bitti. Koşuyorum.
Time for reckoning.
Helal.
Tamamdır. <laughs> Ultimi attım bir de yani sıkıntı olmasın diye de atamamışım.
I return stronger than I left.
O kadar saçma oynadık ya.
Renekton'u muteleyebilirsin ya.
Vision can be.
Çok gereksiz konuştuğunu düşünüyorum ben. Gereksiz çi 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 çi.
<laughs> Olur olur yerim aynen.
Rostorm. İngilizce ismi daha havalıymış.
This suit hunts in the manner I choose.
Kanka 53 saniye ultim. Bu çalıdan oynarsan korkutabilirim ona. Bu çalı da olur.
Gelmiyor ki. Da Yuumi nerede?
Aa, o geziyor.
Kavga mı etti bunlar?
Kavga etmişlerdir büyük ihtimal. Vel'Koz'la premade ya adamlar.
Monsters are everywhere.
Söylemedim onu ben ama.
Kuleyi açalım.
Dive'a gerek var mı ya?
Yok yok, kuleyi açıp çıkacağım. Q'mu geliştirmeye gideceğim.
That's just the start.
Oynar oynuyor.
Buralarda atlarım buralara hani gelirse gelirse diye.
Şunları beklesek.
Gelmeyecekler ben.
Oo, 3 kişiler.
Olur, ben bekleyebilirim.
Vayne'e gidelim, Vayne'e gidelim. Bir de açalım ya.
Keserdik la.
Burayı zorlamanın manası yok.
Buraya doğru yürüyor.
I return stronger than I left.
Sakın bota doğru yürüdüğünü söyleme bana ya. Önüme çıkacaksın değil mi?
Yok yok, çık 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 oradan.
Adam burada lan.
Değil abi.
Allah Allah, nereye gitti ya? Burada fight'ı başlatırım. Almaya niyetim yoktu. Aptal Gwen seni. Ölmeyi hak ediyorsun şu an. Oh. Oh. There is so much shutdown gold.
Cellat almanın vakti geldi artık. Artık ayrı kaldık seninle.
At ultini.
Neden yaptı bunu?
I don't know.
Neyse, Renekton kule açtı da yani onun yaptığı şey int'ti resmen.
Benim Zhonya bitse bir.
Abi doğru söyle, Dora'yı seviyor musun? Dora'dan nefret ediyorum, o yüzden oyunlarına giriyorum, böyle beraber oyun oynamaya çalışıyordum eskiden. Şu an oynuyoruz direkt. Nefret ettiğim için
O ne ya?
W'm 3 saniye. Yani kimse gelmemiş buraya. Saldık mı bu kuleyi?
This skin lives on me and hunts.
Bilmiyorum, sağlık galiba kanka, ben girmedim bile. Takım benimle oynamazsa çok zor win almamız ya.
Hold Attack them
Oo, amma öldü bile. Daha ultini geldim işte.
Okey, ultime gerek kalmadı bile.
A moving target lives longer.
A flash'ı. Lan oğlum Zhonya yok diye var ya. Öldün mü? Öldün herhalde.
I can
Tilt oldum ama ya. Yani orada kaçabileceğimin maksimum şeyini denedim. Yine bariyeri vardı.
now. Memories, love, and hope are the lightest missing.
Gitsin Baron ya. Olaf'ın bu kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum derken aklıma Yuumi geldi.
This world is changing.
Alakasız alakasız yerlere totem atacağım yani.
We decide into what.
Ama gerçekten bir tane kontrol totemiyle de yani içine etme. Şunu kır, kır hemen şunu. Ay ananı alıyorlar sandım.
Trees.
Onu fear'la.
Neyse. Onu kestik.
Helal.
İyi bari, bu da iyi.
Aa, tuttu onları, gidiyorum.
Şimdi dışarıda kalacak. Mid'e gidelim.
Bence that's okay abi.
Yanlışlıkla ulti atmam dışında problem yok.
<laughs> Evet, Güven saçma oynadı. Sup kim? Kerem oynuyor şu an Fiddle. Red'e gidiyor adam.
Geliyorum.
Exploit their mistakes.
Arkasında Gwen var herhalde kanka.
Güven ölü ki kanka.
O biraz abartı ba.
Yeni doğdu.
Ultim yok. Hey. Senin kuşlarını aldı kanka. Olmaz.
Şey, büyüyü alamadı ki.
Survival is an instinct of all.
Sen ne yapıyorsun oğlum? Sen kimin kuşlarını aldığının farkında mısın derken aptal karakter geldi abi. Ben can çalarım kanka da o ne lan?
Dedi ki ben daha çok çalarım.
Kanka ben daha çok çalarım değil. Ben daha çok gerçek hasar vururum tarzında bir şey dedi herhalde.
Who hunts in the
Oradan kaybettik.
W'm geliyor, yapma yapma.
O ne lan? W tek.
prey mark.
Dostum <clears throat> AP'm yok.
NT.
That's enough for the moment.
NT.
The hunt will resume.
Onu yapmasa WQ ile alırdım.
Need to play with.
Bitkinlik güzeldi tabi.
Stay alert.
Benim ultimle oynarsak her TFC kazanırız yani. Adam isterse o 20'ye 5 olsun falan yani.
Selam, hoş geldin.
Her maçı da kazanabiliriz. O da doğru bilgi. Çünkü hani bilmiyorum kanka. 2 saniye çok fazla ya bir şey olarak korkut süresi.
Dostum, ne diyorsun sen? Ne
Kendi kendime konuşuyorum
Only a
konuşuyorsun hala?
kanka.
child,
Kendi kendime konuşuyorum
Konuşma
and no one
abi.
artık, anladım.
came to save me.
Ultin var, senin ultinle gireceğiz. Ultin var. Okey. Anladık dostum, Fiddle'sın. <laughs> Oh, Türk olduğunu belli ettin.
Eyvah.
Kebap.
Topa çık istiyorsan kanka.
This skin is fashioned for survival and honed by instinct.
Sen bana ne yapacağımı mı söylüyorsun? Haddini bil.
Kanka <laughs> mısın ya oğlum top farm kaynıyor ya. İyi ben alırım abi, bana ne ya. Allah. Güveni de ben keseceğim, olur.
I survived the void.
Hayır kesemem, şaka yaptım.
I refuse to live it.
Yo ben ciddiydim ki.
I refuse to accept it as my fate.
Aa, fuck.
La oğlum adam gidiyor.
I need to gather my strength.
Ben... Ne izliyorlar ya?
İzliyorlar ya.
You guys are kidding me.
Surprise. <laughs> Allah orada Özgür. You are scaring me.
Nice.
Dostum onu da kaçırmazsın be. Yanlış yaptık.
Ne oldu lan?
Sus, çok konuşuyorsun dostum.
They will come.
Hey bak.
<laughs>
We'll be ready.
Sözüne dikkat et evladı bak please.
This place is beautiful.
Ejder çıkıyor. Şunu alalım bitsin oyun ya.
I'm going to save
Hiç uzatmaya gerek yok.
Sen öyle dediysen hemen bitirelim.
Burada beklemeyin.
When come here dude.
Bu trollüyor ha.
now.
Inting man. Demez ya. O ne oğlum? Öldüm ben. Kanka Olaf ölmüyor gibi.
Bitkinliğe gerek yoktu, panikledim ama birine şurayı tutması lazım.
Bu ne lan?
Get up. Stand firm. Strike hard.
Oyun bitiyor yalnız. Bu bana bırakmayacak.
Sizin de ölmeniz lazım, ben tutamam.
Expo döndü. Adamın iki tane inhibitor açtı lan.
Onu tut ya. Ya.
Açtı.
I can make a difference.
Infernal 2 inhi bir baron alırız şimdi. Baron alırsak worth olur da. Atamıyorum. Dur. Direkt atacağım ya. Flash.
Şurada Olaf var.
Abi.
I
Ulti
Çık buradan.
return stronger than
çöpe gitti benim. Ya Gwen TP TP.
TP geliyor bota.
Kanka buraya sal Gwen'e.
the hunt will resume.
De bu izin vermeyecek herhalde. Abi Gwen'i tutması lazım birine. Kanka ben gideyim.
Ekko. Of Ekko ya.
Ben gideyim, sen tutsana.
This suit hunts in the manner I
Burayı mı?
Tut tut oraya tut. Ben tutarım şeyi.
Okay. Go go go.
Baksana hemen geri çıktı yani. Hayır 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 hayır. O ultilerini yersem ölürüm.
Monsters are everywhere.
I am not sure about this one. Yani şu an Amumu ne yapıyorsun kanka burada? Go Nash. Go Nash.
Abi bizimkiler o kadar leş ki yani bunu yaptıklarına inanamıyorum ya.
Kanka şu Amumu'ya bir şey söyle, beni dinlemiyor.
I need to gather my strength. Survive an instant we all have.
Çok iyisin be oğlum. Ne çalalım hemen ya.
Ben dedim o nasıl bitsin ki? Ya yok teleportu yok yok.
Teleport yok.
Allah aşkına.
Totemledi.
Atlayacağım direkt arkaya. Şuraya şey atacağım, bekle.
Forgiveness is hard.
Okey, bende o.
It's so hard.
Bu şeyi bozdu, Baron bozdu lan.
Çık çık buradan çık. Keskin sağanak nerf'ünü duydum, evet.
It's a good day for a hunt.
Aa, şeyi bitirebiliyor muydum? Bitiremiyordum, okey.
Dokunmuyorum buraya.
Selam Sam, hoş geldin. Sürat coşkusuna geldi zaten. Vedat çıkabilirsin, sıkıntı yok.
Imagine a place where it's always night and you're holding fate for a war that never comes.
Ya bu notları gelmedi ki daha la.
I don't have
Şimdi geldi mi, gelecek mi keskin sağanağı?
Gelecek. Yo yo gelecek.
Gelecek. Tamam.
Gelmedi. Daha 11 11 10'dayız.
Sürat coşkusuna geldi zaten. Çoktan. Dalardım da P arkasında insanlar var.
I will make a difference.
Şunu sıkıştıralım mesela. Şurada şu an.
Merhaba.
Bye bye. Şunun W'si yok.
I am a fiddle.
Ah be.
Ona flash gerek var mıydı derken.
I came for the hunt. Stay for the fight.
Bitsin oyun. Geliyorum.
İnhibitörler devreye girecek. Onlarınki de girecek ama.
Problem değil. Ben direkt ultiyle alayım gireceğim ya Özgür.
Top'u açmaya mı gitsem? Mid'e baron ver.
Tamamdır, ben bende.
This is learn from me.
Hey, get off. Güven misin nesin bilmem ama yani. Bu onu bunu geç.
Direkt kuleleri abi.
Okey. Ne oldu kanka? Aa, fiddle'ım kalın mı geldi ya size? İyice.
Oh, cidden taşıdık.
Güzel oldu ha.